Ne yapıyorsunuz kızlar siz? Oyun mu oynuyorsunuz? Kumsal bebeğinle oyun mu oynuyorsun aşkım? Ay ne kadar güzel. 4 tane balonu var Kumsal'ın. Biri mavi, bu mavi. Ay bu çok ağır Kumsal. Ne var bunun içinde acaba? Bunları patlatalım tamam mı? Bunun içinde bir şey var sanki. Aa, Kumsal baksana. Suya benziyor. Biri mavi, diğeri gri. Aa, sarı renkli. Sarı renkli balon çok güzel Kumsal. Aa, bu da mor. Mor balonumuzu da görüyor musunuz arkadaşlar? O çok ağır değil mi Kumsal? O balonumuz çok ağır. Aa, bebeğimiz sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne yapıyorsunuz Kumsal'la beraber? Oyun oynuyoruz. Kumsal ablacığımla çok eğleniyorum ben. Değil mi Kumsal ablacığım? Seninle çok eğleniyorum. Ay Kumsal ablacığım, ay ben de oynamak istiyorum balonla. Ay hop. Hadi Kumsal abla.
Hayır.
Ne oldu aşkım? Ay Kumsal abla balonu bana at. Ben de kafamla.
Anne.
Ne oldu aşkım? Aa, patlatalım mı onu?
Hayır.
Onu patlatalım. Ya ben patlatacağım. Kumsal ablacığım ben patlatabilir miyim? Ama neden? Ben patlatmak istiyorum. Aa Kumsal niye alıyorsun aşkım? Kim patlatacak? Aranızda bir karar verin. Tamam Kumsal ablam patlatsın o zaman. Tamam Kumsalcığım sen patlat aşkım. Ben sana bir tane şey getireyim. Ne getireyim sana? İğne mi getireyim, kürdan mı getireyim? Hangisini getireyim? Hangisini getireyim Kumsal Hanım? He tamam. Bir tane kürdan getireyim o zaman, Kumsal patlatsın. Evet Kumsal, kürdanını getirdim aşkım. Artık balonlarımızı patlatabilirsin. Al bakalım Kumsal, kürdanını al bakalım. Şimdi hangi balonumuzu patlatacaksın Kumsal ilk önce? Ay, geç bakalım şuraya. Bir düşün bakalım hangi balonumuzu patlatacaksın Kumsal. Hadi patlat bakalım aşkım. Moru mu patlatacaksın? Arkadaşlar Kumsal mor balonu seçti. Korkuyor musun aşkım? Korkma, hadi patlat, yoksa bebek patlatacak. Ha, maviye blue. Hadi bakalım. Ay Kumsal bunun içinde de bir şey var aşkım ya. Ne var acaba bunun içinde? Ne var bebek, sen biliyor musun? Hadi Kumsal. 1, 2. Hadi koydum. Patlat. Ben mi patlatayım? Ben mi? O zaman bebek patlatsın.
Hayır. Hayır.
Ben mi patlatayım? Tamam aşkım, ben patlatıyorum. Tut bakalım Kumsal sen. Tut elinde. Tut, iki elinle tut. Heh, ben patlatıyorum o zaman. 1, 2.
Aşkım hayır atma. Tut sen. Ben patlatacağım tamam mı? Bırakma sen. Şöyle tut. Hah. Bir, iki. Oo, kumsal. Aşkım ne çıktı içinden? Su mu çıktı acaba? Aa, bebeğimizin yüzü hep su olmuş. Aşkım onun içinden su çıkmış. Aa, her taraf nasıl su oldu kumsal, gördün mü? Moru mu seçiyorsun şimdi aşkım? Ha, mor balonu seçiyoruz şimdi arkadaşlar biz. Hadi bakalım kumsal, mor balonumuzu patlatalım. Purple. Acaba bunun içinde ne var? Tut bakalım kumsal. Ay, tut tut tut. Acaba bunun içinden ne çıkacak arkadaşlar?
Kumsal tut.
Bakıyoruz. Annesi patlatıyor kumsalın. Bir, iki. Oh! Ay, hiçbir şey çıkmadı kumsal bu balonun içinden. Ha, bunun içinden gri balon. Gri balonun içinden ne çıkacak acaba arkadaşlar? Hep beraber izliyoruz. Al bakalım kumsal. Hadi. Aa, bence bunun içinde bir şey var kumsal. Bunun içinde bir şey var. Bak sesi duyuyor musun? Gel bakalım buraya. Al bebekçik sen patlat. Hayır kumsal patlatacak. Hayır kumsal patlatıyor. Sarı balonu kumsal patlatacak. Evet yellow patlatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kumsal.
Kumsal gelmiyor. Annesi patlatacak o yüzden. Evet hep beraber sayıyoruz. Hadi kumsal say. Bir, iki. Oh! Aa! O neydi kumsal? Aa, oradan ne çıktı aşkım? Aa, bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Aa, hadi gel kumsal, sonuncusunu da sen patlat aşkım gel. Patlatmayacak mısın? O zaman ben patlatayım aşkım onu da. Bir, iki ve al bebekçik sen patlat onu da. Al bakalım. Ay evet ben patlatıyorum bunu da. Lay la lay la lay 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 lay. Balonu da patlatacağım, balonu da patlatacağım. Ay patlatamadım. Dur patlatamadım ya. Ay patlattım. Aa, patlattım. Oley patlattım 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 patlattım. Kumsal ablacığım hiçbir şey çıkmadı ama bana. Baksana ay her taraf mahvoldu kumsal ablacığım ya. Ben buradan çıkayım da şuraya oturayım bari. Ay birazcık dinleneyim burada, çok korktum. Çünkü balonlar çok patlıyordu değil mi kumsal? Evet balonlar çok patlıyordu.
Kumsalcığım
Bebeğini ağlıyor aşkım, bir bebeğine bakar mısın? İnge, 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 inge. Aşkım niye ağlıyor, bir bebeğine bak bakalım. Bebekcik sen niye ağlıyorsun? Bak kumsal ablan geldi yanına, ağlama tamam mı? İnge, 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 inge. Ay, neden ağlıyor Aşkım bebeğin. Aa, meme mi istiyorsun? Dur bakalım Kumsal ablan sana emziğini getirsin, tamam mı? Ay tamam, ağlamayın, size emzikli şeker getirdim ben. Ağlama bebek. Kumsal ablan şimdi bunları sana açsın, tamam mı? Hadi Kumsal hemen açıp bebeğe vermen lazım o emziği. Hadi. Tamam bebekçik, bak Kumsal ablan ne şartlarda açmaya çalışıyor emziği. Gördün mü? Baksana. Hadi Kumsal hemen açmamız lazım aşkım.
Evet.
Inga. Hadi Kumsal hemen ver bebeğine. Inga, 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 inga. Ya, inga. Inga, inga. Kumsal ver aşkım, ver ver. Tamam bebek ağlama. Ay inga, inga. Kumsalcım ağlıyor. Baksana emziği çıkartınca ağlıyor bu bebek.
Ne?
Aa, sen de mi istiyorsun bebek? Tamam aşkım, seninkini de açarız. Ağlama bebek sen, ağlama cici bebek. Nga. Ay tamam, dur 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 dur. Hemen şunu şöyle yatıralım. Ağzına da verelim.
Hayır, hayır.
Tamam aşkım, tamam ağlama. Dur aşkım çık oradan, ağlıyor yoksa Kumsal çık. Ağlama bebek, tamam sen em. Seninkini de mi açalım? Ay uyudu Kumsal. Bak uyudu bebeğimiz. Şekeri verince uyudu. Ayaklarını da düzeltelim. Bebeğim. Tamam. Aa, bu da Kumsal'ın. Bu da Kumsal'ın emziği. Hadi Kumsal sen de aşkım. Bebeğin emziğini çıkartınca ağlayacak mı acaba tekrar? Bir bakalım. Kumsal. Güzel mi tadı Kumsal? Ne kadar güzel aşkım. Çok mu güzel tadı? Aa, sen çok mu beğendin emzikli şekerini aşkım? Bakalım çıkartınca ağlayacak mı? Enga! Enga! Aşkım emziği çıkartınca ağlıyor bebeğimiz. Enga! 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 Çok mu beğendin aşkım? Hadi bebeğimizin yanına yat. Beraber uyuyun. Sen de em aşkım. Yat bakalım sen de yanına. Yat aşkım, yat yat yat. Bebek ağlamasın, tamam mı? Beraber yatın. Bakayım. Ay ne kadar güzel yatıyorsunuz öyle. Şimdi diğer bebekler görürse onlar da ister, biliyor musun Kumsal? Başka var mı aşkım o emzikten? Yok mu? Ama o bebekler görürse onlar da ister. Ne yapacağız? Düşün bakalım. Ne yapacağız? Inga, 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 Ne? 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 Ay tamam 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 tamam. Ağlama ağlama ağlama. Piş, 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 piş. Emziği çıkartınca hemen ağlıyor.
Aa Kumsal ablacığım, emzikli şeker mi aldın? Bana da aldın mı Kumsal ablacığım? Aa, ben emzikli şekeri çok severim, biliyor musun sen? Aa Kumsal ablacığım, şu bebek. Hayır hayır, ondakini alma. Ondaki çok ağlıyor. Hayır hayır bebek, ondakini alma. O emzikli şekeri çıkartınca ağzından ağlıyor, biliyor musun? Aa öyle mi? O zaman Kumsal ablamınkini alırım. Ben de Kumsal ablamınkini alırım. Ya Kumsal ablacığım bana ne? Ben de istiyorum. O zaman yanımda yeme. Bana ne? Ver bana. Ver onu. Ya bana ne Kumsal ablacığım lütfen. Aa, ama o bebeği verdin bana, neden vermiyorsun Kumsal ablacığım? Ben de yemek istiyorum. Ben de yalamak istiyorum. Aa ne kadar güzel. Kırmızı renk de en sevdiğim renk kırmızı benim. İstiyor. Ya Kumsal ablacığım vurma bana, ben de istiyorum. Lütfen Kumsal abla, lütfen lütfen. Kumsal ablacığım bana da verir misin emzikli şekerinden? Ben de istiyorum ama. Aa, Inga, Inga, Inga. Ah, bebeğinkini alayım da kaçırayım. Ah, hayır Inga, Inga. Kumsal bebeğine ver aşkım, bebeğine ver, bebeğine. Inga ağlama bebek sen.
Ağlama bebek, ağlama bebek.
Ağlama bebek.
Niye ağlıyorsun sen?
Kumsal ablacığım yanımda yiyorsun, canım çok çekiyor biliyor musun şekerlerden? Bana vermez misin o şekerlerden Kumsal ablacığım ya? Kumsal ablacığım lütfen, ben de o şekerden istiyorum. Kumsal abla ben de emzikli şekerden istiyorum. Kumsal ablacığım lütfen. Ya bana ne? Bana ne? Ben de alacağım, ben de alacağım, ben de alacağım. Ya bana ne? Versene Kumsal ablacığım. Aa!